Muğla'da polisin düzenlediği operasyonda organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in kardeşi Atilla Peker ve yanındaki Yunus Olcay gözaltına alındı. Gözaltı kararı sonrası Sedat Peker kendisine ait sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Muğla'da polisin düzenlediği operasyonda suç örgütü lideri Sedat Peker'in kardeşi Atilla Peker ve yanındaki Yunus Olcay, Fethiye ilçesindeki villada gözaltına alındı. Muğla İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi tarafından Fethiye Cumhuriyet Başsavcılığından adli arama izni talep edildi. Talep üzerine verilen karar doğrultusunda Atilla Peker'in otomobilinde bugün öğle saatlerinde yapılan aramada bir ruhsatsız tabanca ile iki şarjör mermi ele geçirildi. Bulunduğu villada gözaltına alınan Atilla Peker ve yanındaki Yunus Olcay'ın polisteki işlemlerinin sürdüğü bildirildi. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker, kardeşi Atilla Peker'in gözaltına alınmasının ardından açıklama yaptı. Sedat Peker'in kardeşinin gözaltına alınması ile ilgili yaptığı açıklama şöyle: Devletin kutsallığına inanmış olan şahsım tarafından bunu söylemek çok acı. Ancak namusu maaşı kadar olan bazı bürokratlar Korkut Eken'le Mehmet Ağar'ı neden gözaltına almıyorsunuz? Sadece benim kardeşimi alıyorsunuz açıklamasında bulundu.